Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün pijamaskeliler puzzle'ı açacağız. Çok güzel. Benim adım Elif Nur Bozdoğan. Siz beni tanıyorsunuz zaten. Herkes pijamaskeliler puzzle'ı yapıyor. Ben de pijamaskeliler puzzle'ı yapmak istedim. Herkes. Benden başka hiç kimse yok ama herkes yapıyor. Ben neden yapmıyorum? Gittim A101'e marketine ve kendime aldım. İlk önce kertenkeleden başlıyoruz. Siz kahramanlarımızın isimleri, sonra kötülerin isimlerini söyleyeceğim. Kahramanlarımızın isimleri. Anneciğim, anneciğim ben de geldim. Tamam Zeynepciğim, şimdi gelme, tamam mı? Ben şunu arkadaşlarım birlikte bir şey yapıyorum. Tamam anne. Sonra bittiğinde bana söyle, tamam. Tamam kızım, hadi bakalım git. Evet, çocuğum beni rahatsız edebilir. Evet. Aa, burada ne varmış böyle? Evet, tamir edelim. Şu yukarıya olmalı galiba. Evet, doğru bildiniz arkadaşlar. Benim canım arkadaşlarım, siz doğru biliyorsunuz. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Hangi video yapayım size? Mesela eğlenceli videolar olsun. Yani korku bir şeyler, videolar olmasın. Çünkü ben size yapamaz. Yapamayım yani. Yapamam. Evet. Bunu da koyalım. Evet. Koyduk. Sonra kedi çocuk bir baykuş kız kaldı. Ve kötülerimizin isimleri de Romeo, Gece Ninjası ve Ay Kızı. Siz de biliyorsunuz zaten, bilenler varsa bana yorumlarda evet desin. Bu kedi kulakları. Hangisini seçsek? Bekleyin burada bakalım. Evet, hemen yapalım. Nerede kertenkele ya? Size göstereyim kertenkeleyi bari. Bakın. Ne güzel değil mi? Evet, çok güzel. Ama kertenkele green nerede acaba? Bulalım bulalım, belki var. Aa, burada baykuş kız var. Baykuş kız bize selamlıyor galiba. Onu ayağını bulmamız gerekiyor. Ama ayağı nerede olabilir? Bu da ne? Bu da ne? Bakalım. Evet. Onu ayağını bulduk. Yapalım. Kertenkeleyi yapmış olduk.
Çok güzel kertenkele yapmış olduk. Şimdi sıra kedi çocukta çünkü burada mavi bir şey var. O zaman kedi çocuk. Evet, onun kulağını bulmuştum zaten. Koyalım koyalım şunları. Yerde yetsin. Böyle olacak galiba. Onun kulağı diye. Diğer kulağı. Diğer kulağı nerede acaba? Evet. Diğer kulağını da bulmuş olduk. Koyalım. Koyalım hemen. Evet. Diğer kulağını bulmuş olduk. Koyalım bunu da. Evet. Kedi çocuğun kulaklarını yaptık. Şimdi sıra bunda. Şöyle olması gerekiyor. Şimdi bu değil. Onun gözünü bulduk. Onun gözünü de yaptık. Yani aynı green, green yani yeşil. Bu da blue, blue yani mavi. İşte buldum. Şu şurada mı olacak? Nerede olacak acaba? Sonra bulacağız. Evet, şu şurada olacak. Evet, galiba şurada olacak. Hemen bulalım, bulalım, bulalım. İşte bulduk. Bunu da koyalım şuraya. Evet, burada gece ninjası var. Evet, burada Romeo var. Burada da bir tane ay kızı görmüştüm. İşte burada. Sonra ay kızı yapacağız. Ama ilk önce kedi çocuğu tamamlamamız gerekiyor. Kedi çocuk boş mu kalacak? Evet, burada kırmızı bir şey var. O zaman baykuş kız. Evet, baykuş kızı tamamlayacağız şimdi. Koyalım şunu. Birazcık da karanlık oldu. Birazcık şöyle yapalım. Evet, şöyle görünüyor. Şimdi kedi çocuğun diğer ayağı. İşte diğer ayağı şurada. Onu da birleştirelim. Şimdi arkadaşlar benim canlı dersim var ya arkadaşlar. Zaman olacak. O zaman abrakadabra diyelim. Baykuş kız çizilsin. Abrakadabra baykuş kız çizilsin. Evet. Baykuş kızı da tamamladık. Vay canına. 3 tane kahramanımız, 3 tane de kötülerimiz oldu. Ne güzel. Avra, yani benim sihirlerim var demek. Aferin baykuş kız. Sen bana sihir vermişsin. Sen kedi çocuk, sen kertenkele. Siz üçünüz bana sihir vermediniz. Ama 3 tane kötülerimiz Romeo, Gece Ninjası ve Ay Kızı bana hiç sihir vermediler. Ama pijamaskeliler mi, kötüleri mi seçerdiniz? Hangisi daha güzel? Bana yorumlarda yazabilirsiniz.
Ve hangisi karakterleri seçiyorsunuz? Hangi karakterleri sevdiniz? Baykuş kız mı? Kedi çocuk mu? Kertenkele mi? Bana yorumlarda yazın bakalım. Hangi kahramanlarını seçtiniz? Zaten burada yazıyordu. Böyle bu çıkacak zaten ve aynı çıktı. Çok güzel. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.